Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber içecek challenge yapacağız.
Bugün e, içecek challenge yapacağız. Numaralar var.
Evet.
Üstüne numaralar yazdık.
Merhaba. Şimdi buradan bir kura çekeceğiz.
Şimdi kimin ne demek isek, ne şans gelirse kural çekerek başlayacağız.
Evet.
Arkadaşlar üç kere çekme e, bilme hakkımız var.
Hakkı.
Bilemezsek bir tane eksi not veriyoruz.
Evet.
Arkadaşlar.
Arabamız
Arkadaşlar kim başlayacağım taş kağıt makasla belirleyeceğiz.
Taş, kağıt, makas.
Evet, makas. Kaan başlıyor.
Bakalım. Dı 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 dı.
Açma.
on altı.
on altı. Kaan ben vereyim mi on altıyı?
Bir dakika.
yer var mı?
Hmm. Domates suyu.
Bakalım. Doğru.
Hmm.
Onu, onu ayırırım.
Her yerde bir.
Şimdi şimdi, şimdi
Şimdi sıra bende.
Bunu neye koyacağız?
Sıra bende.
onu mu?
Ben kaç gelmiş? Bir.
Bir nerede?
Evet, bir.
Bir.
Bir dakika.
Burada.
Bir.
Tadına bak bakalım.
Arkadaşlar bir.
İç bakalım. Tadı nasıl?
Meyve suyu.
Ama ne?
Karışık meyve suyu.
Bir bakalım Deniz.
Bakalım bir.
Var. Üç tane.
Bakalım ne yazıyormuş? Hayır değil. İkinci hakkın.
Elma suyu.
Doğru, bravo.
Yes. Tadı, tadı domates gibi.
Şimdi ben seçiyorum.
Ama güzel otur bak.
Evet. Kaç?
on iki.
On iki.
Belki de kesin güzel bir şey tadı olacaktır.
Üç hakkım var.
Portakal suyu.
Hayır.
Karışık meyve suyu.
Bildin. Doğru.
Bir bakalım.
Hmm, ben şey. Bakalım. Sekiz.
Tadı, tadı nasıl Deniz?
Sekiz. Doğru, doğru.
Tamam.
Tadı nasıl?
Hmm.
Evet Deniz.
Meyve suyu.
Hayır.
Çay.
Ama nasıl çay? Soğuk mu?
Soğuk çay.
Doğru.
Neler geliyor bana.
Oo. Bana da ki. Dokuz. Yirmi iki.
Çıkmış.
yirmi iki.
Allah'ım dua ederim bana üç dersin. Bu kaç lira? Yok dört. Dört ya da üç kat.
Dondurma.
Hayır. İkinci hakkın.
Dondurmayı nasıl içeceğim?
Hmm.
Tahmin alalım.
Dondurma suyu.
Hayır, değil.
What?
Bir daha bir tadına bak bakalım. Üçüncü hakkın.
Sonacağım.
Sonuncu. Hı hı.
Yani.
Böyle şeyler kap, kap küçük kaplarda oluyordu ya.
Hı, ne gibi? Mesela. Bir daha söyle.
Bilmedim.
Tamam, bak bakalım neymiş.
Sürekli
Kefir.
kefir.
Evet.
Ah, alacağım. İki.
İki.
Evet.
Bence kesinlikle limonata.
Doğru.
Ben hep, ben çıkan hepsini buraya attım.
Tamam.
Ben
On üç.
On üç.
Çok güzel bir şey. Bu soğuk çay.
Doğru.
Bunu aldım.
şunu çek. Ben şu diyor. Altı. Çilekli kefir.
Doğru. <laughs> Tamam. <laughs> Versene, dökülecek şimdi.
Araya kayacak.
Herkese kolay bir şey geliyor. Oo.
Kaç?
On bir.
Allah.
Eyvah.
Karışık meyve suyu.
Hayır. Son hakkın.
Hayır, kesinlikle portakal suyuydu.
Hayır.
Ha. Portakal suyu da var.
Mandalina suyu.
Bilemedin.
Neymiş? Şeftali. Ne yiyeceksin?
Bana ben üç istiyorum. Bakalım.
Öyle seçme yok.
Ben şu.
Ne ne? Ne ne? Tamam çıkar.
Kaan cidden.
Yuh ne? Bir daha.
Beş. Burada.
Tamam, iç bakalım.
Tadı böyle denir o. <laughs>
Karışık meyve suyu.
Ne? Karışık meyve suyu mu? Bir bakayım.
Evet.
İkinci hakkın.
İki, iki hakkın kaldı.
Ağzımın tadı fazlıydı. Hmm.
Gıt.
Şeftali.
Doğru. O da bildik.
Ay bütün yumurta çektiğim yumurtalar bende var.
Evet, sıra Kaan'da.
yirmi numara aşkım.
Çok ağırları gelsin.
Bakalım. Bırak ya onu.
Pringles galiba.
Ne we go.
Daha önce içmiş miydin hiç?
Kahve.
Doğru.
<laughs> Kahve kokuyor. Kahve. Kahve.
On dokuz.
Anda da
On dokuz.
İç bakayım. Çok mu eğlenceli?
Sade gazoz.
Gazoz mu?
Ay soda.
Soda. Tamam. Doğru.
Tatsızlarla.
Neden?
Gerçekten de susadım.
On sekiz, on sekiz.
on sekiz mi? Burada. Vereyim hemen.
Bir tadı bu neymiş? Kahve. Ne bana niye kahve geldi? Vah. Baya güzel bir kahve.
On.
Burada. Al bakalım.
Limonata.
Doğru.
Değil mi Deniz?
Limon suyu direkt.
On yedi.
On yedi.
Evet, burada.
Bak bu da kesin kahve ama.
Üç tane kahve koymadım.
Hmm. Üzüm suyu.
Hayır.
What? Hmm. Hmm.
Ben biraz susadım.
Kayısı, kayısı suyu.
Değil.
What?
Poka, poka, portakal suyu.
Değil, bilemedin. Bakabilirsin.
Ne seviyorsun?
Şuraya koyalım isterseniz.
Bakalım ne? Yedi.
Burada
Böyle içine suyu. Her yerde bilirim bunu.
Bakayım. Doğru.
Her yerde bilirim var.
dört.
Burada.
Evet, bu da kesin kahve olmaz senin.
Ay kahve değildir. Dört tane kahve koyacaklar.
Soğuk kahve.
Hı hı.
Sıcak kahve.
Değil, yaklaştın ama değil. O tarz bir şey.
Sıcak çikolata.
Ee, sayalım hadi.
Bir bakalım.
Evet. O da sonuçta
Nesquik. Aa, annem Nesquik yapmış.
Nesquik.
evet.
Anne Nesquik yapmış.
Sayalım. Kaç?
Galiba on beş. Bak şöyle yapmışsın ya, kafam karıştı.
Evet.
on beş.
Tadına bir bak bakalım. Ta tadını da anlamadı galiba.
Bitti galiba.
Soğuk kahve.
Başka bir şey.
Anlamadın Deniz.
Nasıl kahve olacak? Aa, bir tane daha Nesquik.
Evet, doğru.
Ne? Tamam Deniz, tamam koy.
Yapmıştım, tadını aldım.
yirmi bir numara. Bu da bak bu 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 bu.
Tamam.
Üç bana kalsın. Çok seviyorum üçü. Allah kocaman.
Nasıl bildim üzüm suyu?
Hayır, üzüm değil.
Anne bu bana dersin aldı.
Sıkı tut.
Hmm. Vişne suyu.
Doğru.
Kanalım almamış şimdi. yirmi dört. dört mü?
Bakalım.
yirmi dört mü? Bakalım ne? Limonlu gazoz. Güzeldir. Limonlu mu? Elmalı.
Yok.
Eksi hakkı.
Yok ben bunu biliyorum da ismini unuttum.
Tamam, geçelim o zaman.
Bir bakalım artık neymiş Deniz. Bir dakika bir bakayım.
Sade.
Ga Gazoz.
Gazoz, sadece gazoz.
Ya adını unuttum. Hiç olmasın.
Üç. Bayırdı değil. Sen üç mü olmasını istiyor?
Dur bakalım neymiş, önce ben bakayım.
Hadi hadi.
Güzel mi?
Al bakalım, sıkı tut.
Düşün. Gazoz.
Doğru. Son bir tane kalmıştı.
O da benim var.
Evet, ben bakayım neymiş.
Dokuz. Bay bay.
Bak bakalım neymiş.
Çok rahatsız bu gaz. Ben gazoz.
Sıkı tut.
Ne bu?
Aha.
Ne bu da altı değil.
Oynatma.
Oh be. Gazoz.
Şeftali suyu.
Hayır.
İki hakkın kaldı Deniz. Bilemezse.
Hmm. Şeftali suyu.
Değil demiştin.
Azıcık suyu mu geliyor?
Hı hı.
Neyse.
Hayır değil.
Su hakkım bitti. Ben bir dakika.
Bitti.
Bir bakalım Deniz.
Yavaş alsın.
Bu bu.
Karışık, karışıktı.
Ha.
Karışık meyve suyuydu.
Bitti.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like çıkartmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Abone olun.